Ne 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 ne. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız ben de bilmiyorum. Daha güncelleme gelmemiş ama neyse akşam çekeceğim. Çekebilirsem. Ama dün yani dog çıkartmıştık. Ondan önceki gün şey çıkartmıştık. Bandicoot çıkartmıştık. Bence Bandicoot daha kötü. Dog daha güzel ya. Şeyleri daha gitmemiş. Bugün Ege açılımı yapayım. Yok ya. Bugün paraka. Paraka. Bakın hala sıfır. O yüzden bedavaya alayım gitsin. Ben bunu böyle çıkartma taktiğim var benim. Pick up deyince karnıma giriyor ya. Ben buna fit diyeceğim şimdi. Bakın ince. Pardon bu benim değilmiş. Ay ben içtim. Ay sen iç de gel. Ay. Ben içiyorum, sen iç. Şimdi köpeğimden kaçıyorum. Kaç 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 kız kaç. Köpek delirdi. Etrafında dönüyor. <laughs> Ben buradayım. Gel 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 gel. Bili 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 gel. Ya köpek delirdi ha. Ya ben sana az önce şey vermedim mi ya? Yazık. Kontrol hadi gel. Seni indireceğim. Su al sana su. Gelirsin sen. Ben burada oturup bekliyorum seni. Ben burada kaldım. Ne? Kalmamış. Şimdi arkadaşlar bu bölümde size gizli yerimi göstereceğim. Hatta bu bölümde gizli yerimizi tasarlayalım. Burası değil. Burası üst katı herkes biliyor. Üst kattan da giriş yok. Şimdi izleyin. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Aa, dünyamız ne kadar yakın bize böyle. Ya güncelleme gelecek diyorlardı. Ne oldu? Hani gelmedi. Şimdi size asıl gizemli yeri göstereceğim. Burası hiç kimseye bir şey gelmez. Burada aşağı atlıyorsunuz ve ölüyorsunuz. <laughs> Burası benim gizemli odam. Ama hiçbir şey yapmadım. Şimdi bir Aswine yatra Aswine. Buradan çıkış yok. Bunu halledemedik ya. Dur şuradan şey yapalım. Neydi? Nerede? Lavak lavak.
Bir dakika. <laughs> Aklıma bir şey geldi. <laughs> Bakın şimdi izleyin. Bunların üstüne zıplanıyordur inşallah. Bir dakika. Yok. O. Bir dakika ya. He, olmuyor ya. Keşke öyle olsaymış. <laughs> Ay. Wow, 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 wow. <laughs> Bakın şimdi. Din din din. Dink. Bir dakika. Şuradan çıkan böyle koyalım. Da. Böyle bir şey yapacağım. Şundan al. Bir dakika. Niye koyamıyoruz ki oraya? Ya. Aha. Bir dakika dur. Abuket. Oluyor. Oluyor. Abuket. <laughs> Arkadaşlar yaptım. Şuradan part. <laughs> Abuket. Bakın şimdi. Dur. Ama bu çok yakında ya. Bir kat daha. Tamam. Burada oluyor mu? Abuket. Abuket deyince bence gidiliyor. Burası boşluktu. Ben o yüzden oraya böyle değişik oldu ama. Sit dersem üst kata ışınlanırım. Burası da benim giz... Oh no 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 no. Oh no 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 no. Aa, tırmandım ben. Hoppa. Şimdi güzel bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu şimdi az önce düzenledim burayı. Burası çok değişik bir şeydi. Zaten zıplama yerini biliyorum. Abuket. Bakın burası ne oldu? Petimin yeri, petimin odası da var. Burası da yemek yeri yaptım. Gizli yerimde yemek yeri var. Bir dakika şuraya gidip gelelim ya. Hatta beraber gidelim değil mi? Aynen. Videoyu bitirelim. Orada yeni yerde videomuzu bitirmiş olalım. 2 dakika ayıp olur ya gitmek değil mi? Aynen. Aynı yerse orada bitireceğim. Oo, gizli yer var be ya. Ama orada abuket çok güzel ya. Evet arkadaşlar ilerledim ama her gittikçe aynı şekilde gözüküyor ama bayağı da ilerlememişiz ya. Aga hızlandırmayı bilsem. Oh yeah. Dın dın dın.
Bu bölümde oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, orası da exit yeri olabilir mi diye düşünüyorum ama bence öyle. Bence öyle değil ya. Yeni şey olabilir bence de. Evet arkadaşlar, yavaştan içi görünmeye başladı be ya. Ama bizim dünyaya benziyor bu. Bizim yerde çok uzaklaşmamışız. Bundan yavaş gidiliyor. Flypad olsaydı gitmiştik bile diyecektim de. Abi bu bizim yere biraz benziyor. Bizim normal exit'ten çıktığımız yer. Bir dakika. Bu burada böyle yani şu an kamp mı? Bir dakika, ben seni <laughs> hiç şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Gidiyorum. Bence bu yeni yer. Baksana ne kadar su var. Şunlara bakar mısınız be ya? Hoppa. Aa, ben ilerliyor muyum bilmiyorum ama. Yani flypad'imiz olsaydı 2 dakikada gitmiştik be ya. Aga şuna bak. Aynı yer ya. Aynı yere gidiyorsak. No no no. Yes yes yes. No no no. Arkadaşlar biz uzaya mı çıktık yoksa gece mi oldu? Bunu anlayamadım da. Arkadaşlar acaba buraya diğer bölümde mi baksak? Baksana şuna. Bakın ilerleyemiyorum sanki. Aa, ilerliyorum. Az kaldı bayağı. Ben böyle ilerleyeceğim. Ferrari gibiyim böyle. Uçak gibiyim. Aa. Aa. Arkadaşlar. Çok merak ediyorum ya. Ya bu bizim aynı yer. Aga hayır, boşuna gelmeyelim. Ama bakacağım bizim aynı yer mi? Bizim yer mi acaba? Bir dakika. Orada bunlardan bende çok var ya. Bunları sevmiyorum hiç. Bu elimdeki uçma şeylerini. Ama yedekte bende bir tane olursa böyle şeylerde ilerleyebilirim. Aa, ben niye böyleyim? Ben bildiğimiz havada duruyorum, şuna bak. Bir dakika dur, az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havadan bitiş yapsak abi. Yok ya, şurada yapalım. Aha, aha vallahi geldik. Ya bu niye aynı yer? Aga biz boşuna mı geldik? Ama hiç kimse yok. Nedenini söyleyeyim mi? Biz o esikten girmediğimiz için herkes esikten giriyor. Ondan da hiçbir şey değişmemiş. Bu ne? Market değil mi ya bu? Abi market değil mi bu? Market mi bu? Ne? Aynen market.
Evet arkadaşlar, şu aşağı inip bitişi yapacağım. Ne? Topun ne işi var orada? Topların yeri neredeydi? Aga ben biraz... Aga toplar neredeydi? O toplar. Aa, partideydi. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Ve like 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 like. Sakinleştik ya. Like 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 arkadaşlar. Burası benim video çekme yerim mi olsa ne olsa ya. Bakın şimdi. Buradan çıkıp gireceğim no. Aa oha giremiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve görüşürüz. Like bekleriz arkadaşlar.